Daraldım. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan.
Kameraya baksana. <laughs>
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi ben kulaklık taktım. Bu da gözünü bağladı. O gözü kapalı yemek yapmaya çalışacak. Ben de anlayıp malzemeleri vermeye çalışacağım. Şu an aynı zamanda bizimle konuşmak çok zormuş. Onu fark etmiş oldum. Hadi başlayalım.
Tereyağı. Nasıl içeceğim?
Tereyağı.
Anlıyor bu.
Al. <laughs> İçine dök. Tamam mı?
Ne yapayım? Hepsini mi?
Şeye doğru çevir. Kendine doğru çevir. Al elini içine altında dök dök.
Hepsini mi?
Dök dök. Bakayım. Tamam. Çırpacak mı?
Hayır.
Bunu mu vereyim?
Boş tabağı. Bedirhan boş tabağı ver ona.
Nerede anasını satayım boş
<laughs> Bunu mu kenara mı koyayım?
Tamam.
Pudra.
Ne?
Pudra.
Pudra. Pudra. Al.
Hepsini mi döküyorum ben bunları? Hepsini mi?
Dök. Aferin ver.
Makina.
Ne istiyor bu? Blender mı?
Hı hı.
Bir etrafa attırma beni. <laughs>
Yavaş bas yavaş. Elini yukarı çek. Yavaş bas.
Nereye basacağım oğlum?
Dur. Bak şöyle tut.
Ha, evet o.
Tamam sus.
Ha, yavaş. Al üsttekine bas, alttakine değil.
Bırakın.
Tamam bas.
İçinde mi?
Oldu bas.
Oğlum her yere atacak bak.
Bas bas. Ya üsttekine bas. Yavaş bas.
Evet.
<laughs> Tamam. Etrafta çevir. Biraz sağ tarafa doğru da yap. Bana doğru tarafları da yap biraz. Görmüyorsun değil mi lan hiç?
Ne?
Görmüyorsun değil mi?
Ben duyuyorum, ben niye bağırıyorum lan?
Erimesi mi lazım bunun?
Ananı yerim.
Hadi çırp çırp.
Olduğumda söyle.
Ben mi söyleyeyim? Tamam.
Oldu mu?
Tamam. Hayır. Devam et. Çırp çırp.
Oğlum ben niye duymuyormuş gibi? Ben körüm ben.
Çırp.
Ben görmeyi bırakınca...
Çırp çırp.
Ne? Ya oğlum ben duyuyorum, ben salak mıyım?
Çırp. Ne diyor ya? Al sol altı çırp. Aşağıları çırp. Sana yakın yerleri çırp. Bir kere döndür etrafında. İçinde komple döndür. Tamam dur. Mamma mia. Bence oldu.
Beyaz mı?
Beyaz mı?
Beyaz kıvam alacakmış.
Yo sarı bu. Biraz daha çırp.
Oldu mu bu?
Ne oldu bu?
Al şunu al. Yumurta ver.
Ne?
Yumurta.
He. Bunu kenara alalım. Dur dur.
Oğlum ben gözüm açıkken hiç hayatımda yumurta kırmadım.
Tabak. Tabak burada.
Kapalıyken nasıl kıracağım?
Tabak burada. Buraya vur.
Hangisini kıracağım ben bunu?
Buna vur sen.
Buna mı?
Ha.
Büyüğünü atacaksın. Yumurtayı şuraya vur istiyorsan.
Sus. Allah'ım. Aynen kanka.
Hadi. Ne yapıyorsun?
Yukarıda. Tası.
Tas nerede?
Tabağı mı istiyorsun?
Ha?
Ha burada. Vur.
Biraz daha yukarıya vursaydın iyiydi.
Kırılmadı sanki Bedirhan, biraz daha vur.
Azıcık daha vur, biraz vur oğlum.
Kırıldı mı?
Hayır vur. Ha?
Bu yumurta mal mı oğlum?
Oldu, aç. Dök dök.
Kabukları onun içine koysun.
Tamam yeter, koy buna. Koy. Bırak.
Çikolata. Çikolata. Tamam.
Un işte, un, un.
Un, un.
Ne?
Un.
Un, un. Al.
Bunu ne kadarını dökeceğim?
Ha?
Ne kadarını dökeceğim?
Hepsini dökeceksin. Şuraya. Dur.
Elimi bırakır mısın kardeşim? Ben yapacağım ya.
Tamam dök. Tamam. Ver.
Çikolata ver.
Ne kadar ne bileyim ben, sen bileceksin.
Çikolatayı versene anasını satayım.
Ne vereyim?
Tamam ya kes.
Hepsini dökmeyeceksin.
Dök hepsini dök.
Hepsini mi?
Dök hepsini dök.
Hayır.
Tamam biraz dök. Oraya değil. <laughs> Heh.
Tamam döksün ya, döksün.
Allah.
Dök dök.
Biraz daha koy.
Dök hepsini döksün. Hepsini dök, ben duyuyorum Bedirhan, döksene hepsini.
Tamam yet.
Oğlum salak mısınız?
<laughs>
Dur
Dök hepsini.
Tamam koy. Yeter
yarısını döküyorum işte.
Hayır dök hepsini, dök hepsini dök.
tamam yeter. Bırak.
Tamam. Ver.
Allah'ım ya.
Ver bana ver, bana ver. Al. Oğlum güzel karıştır.
Ne yap?
Nasıl karıştırmak öyle?
Ya aynen kanka görüyorum diyor, pardon ya. Nasıl kötü karıştırıyorum. Nasıl karıştıracağım oğlum ben bunu?
Karıştır karıştır. Her tarafını karıştır. Kenarları da al. Karıştır.
Makineyi ver. Makineyi ne yapacağım lan?
<laughs> Yavaş bas.
Nerede? O içinde mi?
İçinde şu an. Karıştır. Karıştır karıştır. Kendi tarafını karıştır biraz. Ha. Lan dur.
Ne oldu ona, niye bastın?
Her tarafı atlattın, öyle çok eğme. Dik tut. Dik karıştır. Hadi. Biraz sağ taraf. Sağa diyorum sağa.
Yön duygumu kaybettim pardon. Niye böyle?
Yamultma şeyi.
Tamam.
Oğlum döndürsen niye <laughs> aynı yere yapıyor?
Oğlum kasenin içine kadar farkında değilim.
Şunu 2 dakika ben alabilir miyim? Az bana versene. Al. Al Bedirhan. Karıştır. Bence oldu. Nasıl olması lazım bilmiyorum ama <laughs> bana sorarsan oldu.
Güzel mi?
<laughs> Güzel.
Ya bu beni duyuyor bu.
Oldu mu?
Olsun artık Allah rızası için elim ağrıdı ya.
Bence oldu. Bence okey. Mis.
Kaşığı ver.
Kaşığımı vereyim.
Evet anlıyor oğlum. Ben benim yüzümden anlamadım ki. Al şunu git kaşığı ver bana. Bu ne oğlum?
Elinden.
Salak mısınız? Ne verdiniz elime ya?
Betan. Sen sıyırı.
Ben yapayım dur. Ben yapayım dur. <laughs>
Allah kahretmesin ya. Sıyır.
Oğlum bu çabuk girmiyor ki hangisi.
Abi ellerim çok kötü hissediyorum. Ben yağlı şeyleri elleyemem. Beni yıkayın.
Ya yaman yeter. Karıştır.
Yine mi oğlum? Ya anasını satayım.
Karıştır hadi.
Normal bir kaşık.
Kaşık.
Yemek. Tabak ver.
Burada.
Ne yapacağım bunu?
<laughs> Harika, koy koy.
Oğlum çok alsana şunu.
Almıyor mu?
Hayır.
Elime yapıştı lan.
<laughs> Bayağı Allah.
Elini çek içinden.
Dondurma alıyormuş gibi. <laughs> Var var. Tabak solunda ha.
Düştü mü?
Az daha vur. <laughs> Tamam, bir daha al. Gel sağdan al ha. Tamam, oldu oldu, koy içine koy. Az bir kaşığı versene bana. Az bir kaşığı bana ver. Yaparsın onu, az bir kaşığı ver.
Ne yapacaksın kaşığı?
Şu <laughs> bu nasıl bir kaşık, Allah senin belanı vermesin.
Abi çok kötü hissediyorum. Gibi alacağım şimdi bak.
Al oradan al. Koy. Al koy. Dondurma gibi, tamam. Elinle koy hadi, Allah kahretmesin, tamam. <laughs> Dur dur.
Ne yayayım ben
Hayır hayır.
Ben
bunu.
Kaşıkla yap, kaşıkla.
<laughs> Tamam, kaşıkla düzelt onu.
Ya of.
Güzel etrafa doğru. Güzel güzel güzel. Tamam. Azıcık daha yap. Çok iyi çok iyi.
Yüz mü?
Müthiş, tamam, yeter o kadar. Şimdi ne yapacağız?
Elimi yıkayalım. Nutella lan Nutella.
Nutella mı? <laughs> Nasıl flash diye bir oyuncu?
Kaşığı içine koy.
Salak mıdır bu nedir ya?
Kaşığı içine koy tabağın.
Kaşığı içine koy. Oraya değil. Al, kaşık burada.
Tamam.
Anasını satayım bütün tabağı. Aç! Nutella.
Açık zaten.
Ha.
Çok içine <laughs> parmağını zaten. Ne kadar koyacaksın?
Ne kadar koydun? Ne bileyim oğlum sen söylemen gerekmiyor mu bunu bana?
Koy, elinle koy. Orası koy.
Oo.
Koy koy. Bir tane daha koy, az oldu.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Bunu ben yemeyeceğim.
Yanlış yer. Ne koyacağız?
Tamam.
Söyle koyak.
Ne yapayım ben?
Üstünü kapatacağız.
Allah seni belanı vermesin. <laughs> Al şunu koy. Al. Pardon, o değil, özür dilerim.
Ay kolumu mu yalattın sen?
Kaşık lan, kaşık lan.
Bu ne oğlum?
<laughs> Kaşık lan koy.
Ne yapıyorsunuz kanka ya?
Hadi al.
Of. Kusacağım anasını satayım ya.
Solunda. Az daha sol. Ha, koy oraya. Koy, elinle koy. Kaşığı içinden sıyır.
Ne koyuyorum ben şu an bunun içine?
İçinden sıyır elinle.
Ben bunun içine ne koyuyorum?
<laughs> Öyle yap. Öyle yap.
Ben bunun içine ne koyuyorum?
Tamam, bir daha koy.
Ben bunun içine ne koyuyorum?
Ne diyorsun oğlum? Bir şey. Bu hamurundan koyuyorsun sen, koy. Aynı yer. Koy. Koy, elinle sıyır, koy.
Allah kahretmesin ya.
<laughs> Zaten mahvolduk, koy.
Allah kahretmesin ya. Koyayım mı da?
Al koy, bir daha koy, olmadı daha. <laughs> Biraz bu yanlış yerden aldın. Az <laughs> oradan al. Koy sola koy. <laughs> Tamam. Koy oraya. Tamam, onu kaşıkla düzleştirmeye çalış. Yeter o kadar ona.
Oldu mu?
Daha yap. Bir kaşık daha koysana. <laughs> Orası koy. Tamam. Karşıya doğru yay kaşıkla.
Aynen o tarafa doğru yayayım o zaman, tamam.
Kaşıkla <laughs> karşıya doğru yay. <laughs> Karşıya doğru yay.
Ya karşısın. Ya tamam.
Senin karşı mal mısın oğlum? Bak dur bir.
Fena gözükmüyor.
Kardeşim belki bahsettiğin yer Kocaeli karşıya nereden biliyorum karşıya doğru.
Ya bir sus ya. Senin tarafından karşıya doğru it.
İki takım da gol attı.
Ha öyle yap ha. <laughs> Çikolata komple hamura karıştı. <laughs> Böyle saçma bir şey gör.
Tamam.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Dünyanın en garip kulaklığı kapatıp neyse işte o videodan. Bunu pişirdik. Sıcak mı çok?
Evet sıcak.
Evet çok sıcak. Şöyle alttan tutayım. Böyle.
Ama o ses ne?
Pişti.
Tabaktan çıkan ses çok kötü.
Şimdi tadım yap. En sevdiğim kısma geldim. Tadım yapacağım.
Dur lan dur. Oğlum ortaya batırsana suyu.
Herkes bir kaşık alsın.
Sapla. Nutella'sı nerede bunun?
Ne oldu?
Karıştırdığınız Nutella'sını çünkü. Öyle yapma, öyle yapma.
Daha kaçmış galiba.
Nutella keke gitti. Evet. Ben aldım.
Nutella, Nutella.
Siz de alın.
Beyler bu kadar fazla yemeyin lan.
Bedir'in DNA'sı.
Öleceksiniz öyle.
Ne
Alsana şunun içinden.
Ya ben ya.
yapıyorsun oğlum sen de? Sen de Danilo Şef.
Bırak şurada parmağını göreyim.
Danilo Şef gibi.
Dostum doğru demiş. Yiyorum ben.
Tamam deneyim bakalım.
Hadi ye. Çok sıcak oğlum. Yiyemiyorum.
Damağım yandı.
Evet tadı nasıl sence?
Güzel.
Kötü mü?
Kendim yaptım diye demiyorum ama.
İdare eder niye dedim mesela, ne olmamış?
Ne?
İdare eder dedin ya, neyi olmamış merak ettim.
Fazla hamur. <laughs> Fazla hamur.
Dedim çok koydular ama durduramadım. Çikolatayı da karıştırdılar içine bunu.
Bana hiç kimse oğlum o yarım olacak demedi.
Nasıl yaptım ya?
Nasıl yaptın ya?
Çikolatayı nasıl içine karıştırdım pardon gençler. O kadar görüyor kendine ha.
Şöyle gösterelim hatta. Onları deneyelim.
Oğlum inanılmaz yapmış şimdi. Saçmalama. Farkında mısın karı yaptım? Videoyu
Güzel.
Çok sıcak.
bitirin ya. Tam çok güzelmiş dedi falan.
Bitirecek.
Ne?
<laughs> Ben de tadına bakayım dur.
Yemek var ya.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Kek benlik değil ama tadı fena değil. Beğenenler var Bedirhan Bey kendisi yaptığı için galiba. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Like olup abone olmayı.
Elindeki şeyler silinmiş. O çözüldü.
Hı?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Elindeki şeyler silinmiş.
Hoşçakalın. Bay bay.